Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün İzmir eritme yiyeceğim. Uzun zamandır bu tarz bir şey yemiyordum. Yengendir, İzmir'dir vesaire. Şöyle arkadaşlar, bayağı ağır bir şey. Biberlerim var ve Pepsi. Yani normalde gazlı içecek sevmiyorum ama bunun yanında da bence bu tarz yiyeceklerin yanında yani sadece bunlar gidiyor. <laughs> Ben hazırım arkadaşlar. Yemesi çok zor. Ama yiyeceğiz. <laughs> Nereden ısırsam. Aslında böyle benim çok tercih ettiğim tarzda yemekler değiller bunlar. Ama bugün böyle bir farklılık olsun dedim. Burada şey var, kumru İso. Oradan söyledim. Allah'tan sıcak. Yoksa çok güzel olmazdı. Ben böyle pideyi falan soğuk seviyorum da bu tarz şeyler soğuk güzel olmuyor.
İçine sokalım. Bir de bunun eritmesi oluyor. Ben onu söylediğimi sandım. Ona üstüne de full böyle kaşar eritip döküyorlar. Yani bunda da mesela kaşar var ama çok fazla değil. Onda aşırı aşırı fazla. Açıkçası ben Coca-Cola'nın tadını daha çok beğeniyorum. Ama öyle bir seçenek yoktu şeyde, sipariş ettiğim yerde. Ama Coca-Cola'yı da böyle zero falan değil yani. O bana daha çok şekerli geliyor ya, anlamadım. Şu an mesela şey tıkandım. Aslında yengen söylesem daha iyi olurmuş. O bana biraz daha böyle şey geliyor. Yenilebilir yani. Çünkü bunun içi böyle çok sosis sosis. Onda en azından turşu var. Sucuk falan var. Kaşar var.
Gerçi bunda da var ama şura komple şey. Şura komple sosis. Wow. Sıcak kafayı bitirdim. Şimdi Wednesday diye bir şey var. Ona başladım ama sevmedim. İzlemeyeceğim yani onu. Bir tane böyle şey var. Adı neydi ya? O kraliyetle ilgili bir dizi var. Ona başlayacağım. Yılbaşında Afyon'a falan gidelim diyoruz aslında. Kaplıcalara güzel olabilir ama daha ayarlamadık yani. Bir yandan da böyle ailecek yemek yiyip sonra gençler olarak eğlenmeye gidelim. Öyle bir fikir de var ama bilmedim. Bilemedim yani. Oh, çok şükür. Yani bayağı çoktu ama şaka maka 10 dakikada yedim hepsini. <laughs> Çünkü açtım yani, öğlen yemek yedim. Pardon, öğlen kahvaltı yaptım. Öğlen gibi diyebiliriz. Saat 10.30 falandı. Yani benim için sonuçta öğlen sayılır. Çünkü ben hafta içi saat 8-8.30 arası kahvaltımı yapmış oluyorum. 11.
11 gibi de acıkmaya başlıyorum. 12.30'dan sonra da öğlen yemeğimi yiyorum. Şimdi 10.30'da kahvaltıya oturunca kahvaltıdan hafta sonu kalkmakta bir 11-12'yi buluyor ki ya bugün de hava çok güzeldi. Antalya'da bayağı güneşliydi böyle. Ondan sonra öyle olunca yemek yemedim açıkçası. Sadece böyle bir brokoli, havuç, yer elması onu yedim. Ya onu yedim. Başka da bir şey yemedim. Acıktım tabii, saat şu an 8. Hemen hızlıca yemiş bulundum. Neyse bakalım, bu videomuz da bu kadar da arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.